Merhaba, bu analizimizde ATP yazılım yani kod adıyla ATTP'nin temellerine bakacağız. Analize başlamadan önce yasal uyarımızı yapalım. Bu içerik yatırım tavsiyesi değildir. Buradaki bilgilere dayanarak alım-satım yapmayın. Olası zararlardan sorumlu değiliz. İncelememizde yıllık büyüme, bilanço, çarpanlar ve genel değerlendirme başlıklarına odaklanacağız. Kanalımıza abone olursanız hissenin yakında yayınlayacağımız teknik analizini de kaçırmamış olursunuz. İlk olarak şirketin yıllık büyüme ve karlılık performansına bakalım. Geçen yılın aynı dönemine göre tüm kalemlerde çok olumlu bir büyüme var. Özellikle esas faaliyet karındaki %640'lık artış operasyonel gücü gösteriyor. Şimdi de şirketin çeyreklik bilanço sağlığını mercek altına alalım. Bilanço genel olarak pozitif. Öz kaynaklar artarken finansal borçlar düşüyor. Duran varlıklardaki %18'lik artış gelecek yatırımlarını işaret ediyor olabilir. Şirketin nakdi borcundan fazla. Ancak net nakit pozisyonu bir miktar gerilemiş. Peki piyasa bu bilançoyu nasıl fiyatlıyor? Gelin değerleme çarpanlarına bakalım. FK ve FT bölü FAVÖK oranları hissenin potansiyel olarak ucuz olabileceğini gösteriyor. 6.99 FK oranı şirketin karlılığına göre fiyatının cazip olabileceğine bir işaret.
Peki tüm bu veriler bize ne anlatıyor? Gelin sonuçları toparlayalım.
Tüm bu veriler ışığında şirket için genel notumuz 10 üzerinden 7.5. Artıları güçlü büyüme ve cazip çarpanlar. Eksileri düşük dolaşım oranı. Temel veriler hissenin uzun vadeli yatırım için uygun olabileceğini düşündürüyor.
Unutmayın, bu sadece temel bir analizdi. Teknik göstergelere sonraki videoda bakacağız.
Daha fazla tartışma ve sorularınız için Telegram'daki Borsa Treni grubumuza katılabilirsiniz.
Sırada hangi hisseyi incelememizi istersiniz? Yorumlarda bize yazın.
İzlediğiniz için teşekkürler. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.